Merhaba arkadaşlar, yeni bir soru çözümüne hoş geldiniz. Bugün geometriden bir soru çözeyim dedim. Elimizde bir tane yamuk sorusu var. O zaman hadi soruyu okumaya başlayalım. ABC'de bir yamuk, CD kenarı AB kenarına paraleldir. CDE açısı BAE açısına eşittir ve 30 derecedir. AE uzunluğu 4 kök 3, AB uzunluğu 10 santim, DC uzunluğu 3 santim ve DE uzunluğunu da x olarak tanımlamış ve bana x'in ne olduğunu sormuş. Arkadaşlar bu soru tekrardan yine deneyin, yani her yere dik çizin. Genelde yamuk sorularında paralellikleri kullanırsınız. Dışarılardan yeni parçalar falan çizin. Hepsini deneyin, zaten illa sonuca ulaşacaksınız arkadaşlar. Geometri soruları bu şekilde, yani bir doğru ya da başka bir yeri bulmanız lazım. Ben arkadaşlar dışarıdan şöyle bir doğru çizim ve şurayı silmem lazım. Zaten yazmışsınızdır. O zaman burayı sildim. Şöyle farklı bir renkte çizelim orayı. Tamamdır. E'den buraya x'i şey yapacak şekilde şöyle bir doğru çizdim. Bu yukarıya da paralel arkadaşlar. O zaman benim burada Z kuralımdan ben bu açıyı buraya 30 derece olarak tepeye paralel çizim için taşırım. 30 derece 30 derece arkadaşlar. Burası ikizkenar üçgen geldi. O zaman ben bu kenarıma mesela H noktası diyeyim. EH noktasıyla AE noktası birbirine eşit olacaktır ve burası da 4 kök 3 santimetre gelir. Şimdi buradan sonra arkadaşlar size bu 3'ü boşuna vermez arkadaşlar. Bakın burada kelebek benzerliği yapabilirim. 4 kök 3'ün x oranı 3'ün BH kenarına oranı. Ben bu uzunluğu nereden bulacağım? Bunu bulmak için de arkadaşlar yine farklı yöntemlere başvurmanız lazım. En rahat bulduğum arkadaşlar şuradan bir dik indirmeniz lazım. Belki başka yollarla yapılır. Siz de başka yollar bulursunuz ama en rahat bu şekilde bulun. Bakın burada diki çizim için bir tane hipotenüsüm 4 kök 3 bir 30 60 90 üçgeni oluştu. O zaman şurası 60 derece. Hipotenüsüm 4 kök 3 ise 30'un karşısı onun yarısıdır. 2 kök 3 santimetredir. 60'ın karşısı da bunun kök 3 katı olacağından ötürü o zaman ben şuradaki uzunluğumu 6 santimetre olarak alırım. O zaman ne kaldı? Buraya da K noktası diyeyim. KB uzunluğu da arkadaşlar 2 santimetre, pardon 4 santimetre kalır. Küçük oldu ama o zaman bu arkadaşlar ikizkenar üçgen olduğu için benim AK uzunluğum KH uzunluğuma eşit olacağı için burası da 6 santimetre olur. O zaman benim buraya uzunluğum 2 santimetre kalır. O zaman bakın burada 2 ile 3'ü de işleve bindirdik. Bize zaten arkadaşlar geometri sorusu veriyorsa buraya yazdığı soruların hiç, buraya verdiği öncülerin hiçbirini size boşa vermez. 3'ü de boşa vermedi bakın. 3'ün 2'ye oranı x'in 4 kök 3 oranına eşittir. O zaman yazalım. 3'ün 2'ye oranı x'in 4 kök 3 oranına eşittir. Çarptığımız zaman 12 kök 3 eşittir 2x gelir. X buradan 6 kök 3 olarak gelir. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.